Merhaba çocuklar, bugün sizinle kara kaleme başlayacağız. Böyle natürmort bir resimle başlamak isterim. Natürmort ne demek? Cansız nesne çizimlerine natürmort denir. Nasıl yazılıyor derseniz şuraya yazayım. Natürmort. Bu şekilde yazıyor arkadaşlar. İsterseniz internetten inceleyebilirsiniz. Bütün cansız nesne çizimlerine natürmort denir. Şimdi bunu ben daha önceden çizdim. Bunu baz alarak buraya yeni bir resim yapacağız. Nasıl yapıldığını parça parça anlatacağım size. Öncelikle bardaktan başlayalım. Bardak nasıl çizilir? Kırmızı kalemle bunun üzerinde gösteriyorum. İşaretleme yapıyorum. Bardak için bir tane böyle büyük bir elips çiziyorum. Tamam mı? Buraya bir tane daha elips yapıyorum. Bu da onun bir küçüğü olacak. Bu büyük, bu büyük birinci elipsim. Aşağıya ikinci elipsimi yapıyorum. Hemen yapayım. Boş kağıdımı aldım. Resim defterini sizin için bu dik tutuyoruz. Buraya sağ köşeye bir yere büyük bir elips yapıyorum. Bir de altına küçük elips yapıyorum. Biri büyük, biri küçük. Doğru mu? Doğru. Şimdi devam edelim. Daha sonra birinci elipsimizi, ikinci elipsimizi düz çizgi yardımıyla köşelerinden birleştiriyoruz. Yapalım. Aldık bu asıl resmimizi. Köşelerden şu şekilde birleştiriyorum. Bir de kulp yapmışım. Çok basit bir şey. Siz istediğiniz gibi, yani burada kare yapmışım. Siz burada böyle tutup yuvarlak da yapabilirsiniz. Kulpunu da yaptık. Çok özenmenize gerek yok. Bu şimdilik bizim için yeterli olacaktır. Daha sonra elmamıza geçiyoruz. Elma için arkadaşlar direkt böyle başlayıp köşesinden ha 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 elma elma çizimi yapmıyoruz. Elmayı bir tane tam bütün yuvarlak olarak görüyoruz. Yani şöyle bir yuvarlak çiziyoruz ve burasına bir çukur koyuyoruz diyelim. Geliyorum asıl çizimime. Buraya bir tane yuvarlak yapıyorum. Dümdüz yüz bir yuvarlak yaptım. Bir de buraya çukur bıraktım. Şimdi bunu elmaya çevireceğim. Ne yapacağım? Bir tane çöp ekleyeyim. Nasıl eklemek isterseniz ekleyin. Sonra buradan tutup şu kısımdan burayı şişiriyorum. Bunu buradan aşağı yamuk indiriyorum. Birazcık böyle aşağıda şu şekilde birleştirecek gibi. Şunun gibi indiriyorum. Daha düz indiriyorum yuvarlaktan ziyade. Aynı şeyi bu taraftan da yapıyorum. Daha sonra alttan şöyle birleştirdiğim zaman bu bizim elmamız olacak. Yani şu ovalimizin köşeleri gitmiş olacak. Şimdilik bu elma da bizim için yeterli. Bir de vazomuza bakalım. Vazomuz için çocuklar bir tane elips orta boy, ikinci elipsimiz küçük, üçüncü elipsimiz 2'nin dibinden en büyük. Neymiş bu? Orta, küçük, büyük.
3 tane elips yapıyoruz. 1 ve 2. elipsimizi şöyle yamuk birleştiriyoruz. 2 ile 3'ü birleştirirken çocuklar onu farklı renkle göstereyim. 2'den tutup 3'e gitmiyorsunuz. 3'ten böyle tutup 2'ye gidiyorsunuz şu şekilde. 3'ten tut 2'ye git. Çünkü 2'den tutar 3'e gidersen şöyle olur. Ben şöyle bir şeklin olmasını istediğim için bu şekilde birleştiriyoruz. Yapalım. Çok uzağa koymayayım bunu da. Şöyle dursun. Bak şimdi bir tane orta boy elips yapıyorum. Bir tane küçük. Bundan daha küçük olacak. Bir de hemen 2'nin dibine şuralara bir yerlere büyük elips yapıyorum. 3 tane elipsim oldu. 1 ile 2'yi direkt birleştiriyordum. 2'den tutup 3'ün şu kısmına değeceğim bak. Böyle. Aynı şeyi buradan da yapayım. Şimdi buradan aşağı düz bir çizgi indiriyorum. Buradan da aşağı düz bir çizgi indiriyorum. En son alt şurada bir yerde elipsim, vazon bitsin diyorum ve şöyle ufacık bir şey yapıyorum. Aynen burada da olduğu gibi ufacık bir çizgi attım. Şu an çizimimiz bitti. Ne kaldı? Tonlama kaldı. Nasıl tonlama yaptığınızı öğreteceğim şimdi. Evet çocuklar, şöyle yapacaksınız. Öncelikle mesela bardağımızı belirginleştirelim artık. Şöyle çizgileri belirginleştiriyorum. Altını çiziyorum. Şuralarını yapıyorum. Böyle bardağımı belirginleştirdim. Daha sonra bak bir yere gelip şunu ters çevireyim. Bir yere gelip böyle bununla karalıyorsun. Gereksiz bir kağıt bulun. Gereksiz kağıdınızı bir güzel karalayın. Böyle bayağı karalayın bunu. Daha sonra bak şimdi ne yapacaksınız. Hafif bardağın burasını şöyle çok bastırmadan bak kağıda kalemimi yatırdım. Şöyle karalıyorum. Çok değil ama. Bu kadar yeter. Aynı şeyi buradan da yapıyorum. Çok bastırmadan hafif hafif karalıyorum. Bak şimdi. Gidip anamızın bir tane makyaj fırçasını <laughs> çalıyoruz. Böyle far sürmek için olanlardan olabilir. Makyaj fırçası yoksa bildiğin sulu boya fırçası da kullanabilirsin. Mesela şu da olur. Hiçbir farkı yok. Ben daha yumuşak olsun diye makyaj fırçası kullanacağım. Bunu buraya böyle kadar güzel olacaktır. Bu şekilde bardağımı tamamlıyorum. Birazcık da kulp kısmına koyalım. Tabii ki de şöyle. Ya aslında bak böyle alıp böyle 2 saat uğraşırsanız çok güzel olur. Yani ne kadar çok vakit ayırırsanız dediğim gibi o kadar güzel olacaktır. Bu şekilde. Sonra daha koyu olmasını istediğim yerleri kalemimle yapacağım. Mesela şu iç kısmının daha koyu olmasını istiyorum. Oraları kalemimle hafif hafif daha koyu yapacağım. Yine fırçamla azıcık yedireyim.
İşte bu kadar çocuklar. Bardağımız bitti. Elmamıza geçelim. Evet, şimdi elmaya geçiyoruz çocuklar. Aynı şekilde kalemimi alıyorum. Bu arada kalemim de böyle ÖSYM'nin verdiği kalem. Yani çok güzel bir şey değil. Resim kalemi değil. Normal bir kalem de kullanabilirsiniz. Resim kalemi de. Yine elmamın şu köşelerinden, bak hiç özenmiyorum bile. Hafif hafif şöyle koyuluk veriyorum. Hiç özenmiyorum dediğim gibi şöyle. Şöyle arka kısmına da birazcık yapayım. Bu şekilde hiç özenmeden birkaç karalama yapıyorum. Sonra şu siyahlığımı arttırayım, birazcık daha karalayayım şöyle. Ondan sonra alıyorum fırçamı yine ve buralarını güzelce bastıra bastıra elmamı da tonluyorum. Evet çocuklar, elmamın da tonlaması bitti. Hafif şu köşeleri birazcık fırçamla tonluyorum. Alt kısmını daha şey yapayım. Sonra bak bu kısmın, çukur olan kısmı birazcık daha tonlaması ton olsun istiyorum. Şöyle hafif çıkıntılar yapmak istiyorum. Onları kalemimle yapıyorum ve en son şu çöp kısmını birazcık koyulaştırıyorum. Bu şekilde fırçamla hafif yediriyorum. Evet, bitti. Elmam da bitti. Şimdi aynı şekilde vazomu belirginleştireyim. Vazo ya da sürahi, artık ne derseniz. Dış hatlarını şu şekilde dönüyorum. Burayı da zaten daha önce çizmiştik. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar şu elipsler işimiz kalmadı. Silebilirsiniz, silmeyebilirsiniz. Aslında silmesem de kaybolurdu tonun altında ama sileyim daha temiz olsun. Köşelerden tonluyorum. Yani karalıyorum. Tonlama değil bunun ismi. Karalıyorum. Buraları da hızlandırırsın Büşra'cığım. Evet. Evet. Sonra burayı birazcık arttırdım. Aldım fırçamı elime, aldım buradan boyayı. Burayı da aynı diğerlerini yaptığım gibi fırçamı bastırarak tonluyorum.
Evet arkadaşlar, yine şu vazomun üst kısmında hafif koyulaştırdım en son. Şuraları da bir belirginleştiriyorum yeniden. Alt kısmı özellikle birazcık daha koyu olması lazım zemine bastığı yer olduğu için. Sadece şunu da göstermek istiyorum. Sonradan ışık olmasını istediğimiz yerleri silgimize silebiliriz. Mesela elmanın şuralarında ışıklar olsun istiyorum ve hemen oraları gelip şöyle siliyorum. Şöyle bir ışık da olsun. Şöyle. Ya da bardağımızın şu kısmında şöyle bir ışık değsin bardağa. Birazcık da şöyle yapabiliriz. Silgiyle sildiğiniz yerler ışık olacaktır. Buraya da ekleyelim. Heh. İşte bu kadar. Kara kalem çok zor hocam, çok zor hocam. Şimdiye kadar hiç yapmadığınızı biliyorum, korktuğunuzu biliyorum ama gördüğünüz gibi yönergeleri izleyerek yaparsanız çok kolay. Etrafımızdaki her şeyi geometrik olarak görürsek çok kolay. Çizimim buradaymış. Bu elipslere dikkat ederek önce çizimi oturtturun, sonra bir makyaj fırçasıyla ya da normal bir fırçayla karalamayla bu şekilde siz de kara kalem yapabilirsiniz. Hoşça kalın.